Seninle bugün Tekfen Holding'i masaya yatıralım istiyorum.
Aa evet, çok tartışılan, yatırımcının da kafasını karıştıran bir hisse.
Kesinlikle. Çünkü elimdeki verilere bakınca, yani çok temel bir çelişki var ortada, değil mi? Bir yanda taahhüt ve tarım gibi iki dev alanda faaliyet gösteren köklü bir sanayi devi var.
Doğru.
Diğer yandaysa yüz liralık zirvesinden fersah fersah uzaklaşmış, şu altmış sekiz lira seviyesini bir türlü kalıcı olarak aşamayan bir hisse senedi. Amacımız da bu tablonun arkasındaki hikayeyi anlamak.
Hemen mevcut duruma bakalım o zaman. Fiyat şu an altmış yedi lira civarında geziniyor. Günlük hareketler yani yüzde yarımın bile altında. Çok cılız.
Neredeyse duruyor diyebiliriz.
Aynen öyle. Bu bir tepkiden çok bir kararsızlığa işaret ediyor. Geniş çerçevede ise Eylül'deki o zirveden beri süren bir kan kaybı var. Teknik olarak baktığımızda evet, altmış beş liralık kritik bir destek seviyesinin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Ama asıl mesele bu değil.
Nedir asıl mesele?
Asıl mesele işlem hacminin yani resmen acınacak halde olması.
Dur bir dakika, şimdi burası önemli. Fiyat böyle hafiften yukarı gidiyor gibi görünse de hacmin düşük olması ne demek? Yani bu teknik detay bize ne anlatıyor aslında?
Bize şunu anlatıyor. Bu yükselişin arkasında gerçek bir alıcı gücü, bir inanç yok. Hacmin bu kadar zayıf olması mevcut hareketin ne kadar kırılgan olduğunu gösterir.
Hmm.
Şöyle düşün, devasa bir motoru olan bir araba var ama patinaj yapan tek bir tekerlekle yokuş çıkmaya çalışıyor.
Güzel benzetme. Güç var ama yola aktarılamıyor.
Aynen öyle. Piyasada milyarlarca dolarlık hacim dönerken Tekfen'in ortalamanın altında kalması büyük yatırımcıların şimdilik kenarda beklediğinin en net sinyali bu.
Peki, o zaman madalyonun diğer yüzüne de bakalım. Yani bu şirketin potansiyelini de göz ardı edemeyiz. Geçmişteki temettü performansı ortada, iki farklı alanda pazar lideri olması.
Tabii ki potansiyel çok büyük.
Aslında tek bir kıvılcım yetebilir. Yani Körfez'den veya Orta Asya'dan gelecek büyük yeni bir enerji projesi haberiyle fiyatın bir anda altmış yedi liralardan seksenli seviyeleri sıçraması işten bile değil. Bu potansiyel hala masada, değil mi?
Potansiyel her zaman masada evet. Ama şu anki fiyatı baskılayan şey birbirinden bağımsız görünen ama e, aslında aynı kökten beslenen bir dizi sorun. Mesele sadece Orta Doğu'daki jeopolitik riskler değil.
Veya maliyet baskısı, evet, doksan doları aşan petrolün getirdiği maliyet baskısı ya da son bilançonun beklentilerin bir tık altında kalması da değil sadece. Asıl hikaye şu, Tekfen'in iş modeli öngörülebilir istikrarlı bir dünya için tasarlanmış.
Anlıyorum.
Oysa biz şu an jeopolitik bir kaosun ve yüksek enflasyonun hüküm sürdüğü bir dünyadayız. Yani ortada Dünyanın en iyi senfoni orkestrasının bir rock konserinin ortasında çalmaya çalışması gibi bir durum var.
Vay be, harika bir benzetme oldu. Yetenek orada, enstrümanlar orada ama ortam ve müzik tamamen yanlış. Piyasada bu uyumsuzluğu fiyatlıyor yani. Kesinlikle. Ama aklıma şu takılıyor. Tekfen gibi küresel bir oyuncu için bu jeopolitik riskler veya maliyet dalgalanmaları her zaman oyunun bir parçası değil miydi? Yani bunların zaten fiyata dahil edilmiş olması gerekmez mi? Bugün ne farklı?
Çok doğru bir nokta. Fark şu: eskiden riskler daha çok bölgeseldi ve yönetilebilirdi. Şimdi ise küresel tedarik zincirlerinin kırılması, enerji maliyetlerinin öngörülemezliği, riskler daha sistemik bir hal aldı. Yatırımcı artık acaba bir sonraki ihaleyi alacak mı diye sormuyor, acaba bir sonraki ihalenin yapılacağı bir dünya düzeni olacak mı diye sormaya başladı.
Ne soruyor?
İşte bu belirsizlik şirketin potansiyelinin üzerine bir sis perdesi gibi çöküyor.
Anlıyorum. Yani bir yanda devasa bir makine, diğer yanda ise o makinenin çalışmasını engelleyen küresel bir fırtına var. Tam bir kilitlenme durumu. Peki bu çıkmazı ne kırabilir? Piyasanın beklediği o somut işaret nedir? Piyasa artık söylentiyi ya da potansiyeli değil, somut bir gerçeği görmek istiyor. Bu da büyük ihtimalle şey, kamuyu aydınlatma platformuna yani K A P'a düşecek milyar dolarlık yeni bir uluslararası proje haberi olacak.
O haber her şeyi değiştirir diyorsun.
İşte o haber sis perdesini yırtacak ve orkestranın kendi müziğini çalmasına izin verecek olan sinyal fişeği olabilir. O haber gelene kadar teknik olarak yetmiş lira üzerinde kalıcı kapanışlar görmeden yeni bir trendten bahsetmek için çok erken.
Özetle karşımızda kendi liginin en güçlü oyuncularından biri var ama küresel ekonomik iklimin ve jeopolitik belirsizliklerin esiri olmuş durumda. Unutmamak lazım, Tekfen'in hikayesi her zaman Türkiye sınırlarının ötesindeki projelerle yazıldı.
Kesinlikle.
Bu yüzden gözümüzü sadece Borsa İstanbul'da değil, küresel manşetlerde de tutmamız gerekiyor.
Aynen öyle. Mesele sadece hisse fiyatını izlemek değil, küresel enerjiyi ve jeopolitik satrancı da okuyabilmek. Bu yüzden bu derinlemesine incelemeyi bitirirken sana üzerinde düşüneceğin bir soru bırakayım.
Dinliyorum.
Kendine sorman gereken asıl soru şu: hangi jeopolitik gelişme Tekfen'in bir sonraki büyük projesinin kilidini aniden açabilir ve sen bu sinyali piyasanın geri kalanından önce fark edebilecek şekilde konumlandın mı?